Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki AYT kısmından püf noktalar, dikkat edilmesi gereken noktalar ve kısa kısa taktiklerle tekrar serimize başlamıştık. Eğer izlenme sayısı artarsa tüm AYT'yi daha sonra da TYT'yi bu şekilde tekrar edeceğiz arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde söylüyorum. Neden? Çünkü izlenmediği zaman, ilgi görmediği zaman seriyi maalesef devam ettiremiyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı eğer beğenirseniz lütfen paylaşmayı, beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bildirimleri açın ki bu tarz videoları da kaçırmayın. Şimdi sabit ivmeli hareketle başlayacak olursak ÖSYM'nin bizden istediği kazanımlar birinci bilmemiz gereken ve kesinlikle unutmamamız gereken, bunları okurken mesela çalışırken bunları okumadan çalışmayalım gençler. Bakın bir boyutta sabit ivmeli hareketi analiz eder demiş. Hareket denklemlerini verilir demiş. Öğrencilerin sabit ivmeli hareketle ilgili konum, zaman, hız, zaman, ivme, zaman grafiklerini çizmeleri, yorumlamaları ve grafikler arasında dönüşüm yapmalı. Yani ivme zamandan konum zamana geçmeyi diyor. İşte ivme zamanı, hız zamanı bunları okumayı diyor, yorumlamayı diyor, bileceksin diyor. O zaman bundan sana soru sorarım diyor yani. Bunun bu Türkçesi. Bir boyutta sabit ivmeli hareket ile ilgili hesaplamalar yapar diyor bak. Yani direkt hesaplamalara girer diyor. Soru sorarım diyor. Grafiklerle ilgili bakacak olursak arkadaşlar şimdi sabit ivmeli hareket dediği için ivmemizin bakın görüldüğü gibi sabit olması lazım zaten arkadaşlar. İvme zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan neyi veriyor? İşte hız zaman grafiğinin eğimini mi alacağım? Yoksa alanını mı alacağım? Ya da konum zaman grafiğinde eğim mi alacağım, alan mı alacağım? Bunlar birazdan detaylı bir şekilde anlatılacak. Görüldüğü gibi sabit ivmeli harekette arkadaşlar 6 farklı grafik şeklimiz olabilir. Yani görüldüğü gibi bakın birinci çekişimiz bu şekilde artı yönde ivmeli ivmesi A olan hareketi. Bu da bakın eksi yönde ivmesi A veya artı yönde yavaşlayan da olabilir. Bunların birazdan detayına bakacağız. Bakın artı yönde hızı artan hareket üçüncü olarak. Dördüncü olarak eksi yönde hızı artan. Beşinci olarak görüldüğü gibi arkadaşlar bakın konum. Altıncı olarak da bu şekilde terse doğru yani eksi yönde. Bunları yorumlamayı iyi bilmemiz lazım. Şimdi tek tek bunları inceleyelim arkadaşlar. ÖSYM'nin bizden istediği kazanımların başında denklemler verilir demiş arkadaşlar. Bakın atışlara da geçeceğiz buradan sonra. Bu 3 tane denklemi, hatta şunu da ekleyelim buraya bakın. O da hani x eşittir v çarpı t, bunu da kullanacağız çünkü. Zaten bu hani temel hız denklemi olduğu için bunu da bilmemiz lazım. Arkadaşlar bu 4 denklemi kesinlikle unutmayın. Eğer bu denklemlerin bir tanesini unutursanız, kafanız karışırsa Bir boyutta sabit ivmeli hareket akabindeki atışlar kısmında sorun yaşarsınız. Bunları küçük bir kağıda yazın arkadaşlar. O küçük kağıda yazıp soru çözerken, çalışırken herhangi bir soru geldiğinde açıp bakın, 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 bu şekilde baka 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 artık bunları oturtursunuz. Dolayısıyla arkadaşlar bu 4 tane denklem kesinlikle unutulmaması gerekiyor. Artının eksinin ne olduğunu zaten biliyoruz. Hızlandığında arası artı olacak, yavaşladığında eksi olacak arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bu 4 denklemi kesinlikle ama kesinlikle unutmayacağız. Bu iki üniteden bir boyutta sabit ivmeli hareket veya iki boyutta sabit ivmeli hareket, işte atışlar, bunları kaçırmamak için, bunlardan soru kaçırmamak için bu 4 denklem bizim için çok önemli. Şimdi ÖSYM'nin istediği kazanımların diğeri de arkadaşlar grafik geçişi yapmak. Grafiklerden geçerken nasıl işlem yapacağız? Küçük bir taktiğimiz var. AVAX taktiği. A, V, X taktiğimiz var arkadaşlar. Nasıl kullanacağız bu taktiği? Mesela önümüzde ivme zaman grafiği var. Bakın yani A değil mi? İvmemiz A. Böyle bir ivme zaman grafiğimiz varsa sağa doğru alan alacağız ve değişim verecek. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar. Yani A'dan V'ye geçebileceksek zaten A'dan eğim alamıyoruz. Bakın sol taraf yok. Dolayısıyla demek ki ivme zaman grafiğinde arkadaşlar benim eğim alma gibi bir lüksüm yok. Yani alan alacağım sadece. Ve alan aldığım zaman da nereye geçmiş olacağım? V'ye. Yani değişime geçmiş olacağım. V'nin değişimi demek ki alan V'nin değişimini verecek. Diskriminant olduğunu, üçgenin de değişim olduğunu hatırlatarak devam edelim. Mesela önümde hız zaman grafiği var. Soru geldi. Hız zaman grafiğimiz var. Şimdi eğim de alabilirim, alan da alabilirim. Sağa doğru alan alıyordum. Yani x'e geçmek istiyorsam değişim için, yani x değişimi, yani yer değişimi için değil mi? X değişimi şöyle delta x yaparsam bakın bu yer değişimi oluyordu. Sağa doğru alan alacağım ve aldığım bu alan bana delta x'i verecek. Peki bunun eğimini alabilir miydim? Pek tabii ki. Sola doğru giderken eğim alıyorum. Bakın eğim de bana direkt kimin kendisini veriyor? İvmenin kendisini veriyor arkadaşlar. Bu da AVAX taktiği şeklinde eğim alsaydım da, yani tanjant alfa yapsaydım da bana hızı verecekti. Unutmayalım arkadaşlar bunu. Konum zaman grafiği varsa elimde arkadaşlar bakın alan alamayacağıma göre, çünkü sağ tarafa doğru gidemiyorum. Eğim almam lazım. Eğim de bana hızı verecek. Zaten dikkat ederseniz bakın arkadaşlar eğim gittikçe ne oluyor? Eğim gittikçe artıyor. Demek ki hızlanan hareket, hızı artan hareket yapacak. Bu şekilde ifade edeceğiz. Bu AVAX taktiğini kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Eğer mevzuyu anlamadıysanız şöyle 4-5 dakika geri alın. O kadar da değil yani 2-3 dakika geri alın. Mevzuyu iyice öğrenin gençler. Devam edelim. Bununla ilgili grafiklerle ilgili ikinci taktiğimiz de arkadaşlar K taktiği. Normal K Yaşlı veya kambur K, genç K şeklinde taktiğimiz olacak. Bu genellikle değil sadece bu taktik yani konum zamanda veriliyor. Düz olunca bakın büyük resme baktığınızda normal bir K var. Bu normal K sabit hızlı K anlamındadır arkadaşlar. Sabit hızlı olduğunu ifade edeceğiz. Diğerinde dikkat ettiğiniz üzere bakın kambur K var arkadaşlar. Bakın yaşlı K var. Dolayısıyla büyük resme baktığımızda şöyle bakın kambur K şeklinde oluyor toplam büyük resim. Dolayısıyla burada yavaşlayan K diyoruz arkadaşlar. Bakın diğerinde ise bakın şöyle genç K değil mi? Zıpkın gibi K var. Burada biz şöyle büyük resime baktığımızda genç K şeklinde oluyor. Buna da hızlanan ifadesini kullanacağız. Bu da K taktiği. Mesela soru üzerinde bu nasıl çıkar arkadaşlar? Hani genç K'dır, yaşlı K'dır soru üzerinde senin karşına nasıl çıkar? Bak soru üzerinde şöyle çıkar. Dolayısıyla hani illa böyle K aramana gerek yok. Şöyle düşün şimdi. Sana dedi ki grafiğim şöyle bak. Hemen yapıyorsun. Mesela şöyle yaptı sana bak. Sana böyle dediğinde şimdi hatta bunu direkt soru şeklinde yapacak olursak bakın direkt şöyle yapalım. Böyle bir grafik verdi sana. Ve şöyle diyor. Birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık, dördüncü aralık. Sana dedi ki birinci aralıkta. Bak birinci aralıkta düz K var. O zaman burada sabit hızlı. Bak şimdi ikinci aralığa baktığın zaman sadece oraya bakacaksın. İkinci aralığa bakacaksın sadece bak. Buraya baktığımızda genç K var. O zaman hızlanmış. Üçüncü aralıkta duruyor. Sıfır hızlı, durgun hareket. Dördüncü aralığa baktığımızda da sadece oraya baktığımızda kambur K var. O zaman burada da yavaşlayan hareket yapacak. Yani bu genç K mevzusunu da unutmamamız lazım arkadaşlar. Bu ifade de bizim için önem arz ediyor. Şimdi bir aynı slide içerisinde bir başka mevzuya daha dikkat edeceğim arkadaşlar. O da dikkat edeceğim yani şu. Dikkat edersen ivme ile hız ne diyor? Zıt yönlüdür diyor. Arkadaşlar ivmemiz A, hızımız eksi V ise veya ivmemiz eksi A, hızımız V ise, yani görüldüğü gibi bakın bunlar artı değil mi? Yazmadık ama yani sadece V dersek onlar bakın şu bunun başındaki artı bu eksi zıt yönlü olduğunda yavaşlayacak arkadaşlar. Eğer ivme de artı A, hız da artı V yani artı olsa bunlar da aynı yönlü olduğu için bu da hızlanacaktır. Buna da dikkat etmekte fayda var. Devam edelim. Evet arkadaşlar bakın bu soruların hepsine çözümüne Burak Hoca bir boyutta sabit ivmeli hareket yazarak veya kanaldaki AYT oynatma listesinde soru çözümü kısmından bunu bulabilirsiniz. Aynı söylediğimiz taktikleri buradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bakın birbirinden güzel sorular var. Nasıl uygulanıyor hepsi tek tek ifade edilecek. Mesela bakın ne demiş? İvme vektörü aynı yönlüdür diyor. Aynı yönlü olunca hızlanan arıyordum. Nerede hızlanmış? Yani nerede genç K var? Bunlara bakarsınız arkadaşlar. Çözümlerini buradan çıkartabilirsiniz. Şimdi şunu da tabii ki söylemeden edemeyeceğim. Bakın bu taktikler bizim için önemli taktikler arkadaşlar.
Burada şundan bahsetmek istiyorum bir de son olarak şunu da söyleyelim, bitirelim. Nerede yön değiştirmiştir mevzusu. Bakın yön değiştirmede arkadaşlar eğer konum zaman grafiğimiz varsa, grafiğin büküldüğü noktalarda hız zaman varsa artıdan eksiye veya eksiden artıya geçiş noktalarında yön değiştirdiğini de unutmayalım. Evet arkadaşlar, birbirinden güzel taktikler ve kısa notlarla bir boyutta sabit ivmeli hareketi tekrar ve özet yapmış olduk. Lütfen bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın, paylaşın, arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Maalesef ki izlenmeyen, ilgi görmeyen serileri devam ettirmiyoruz. Beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, faydası oluyorsa lütfen destek verin ki devam etsin. Bir sonraki özet videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.